Merhaba sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar. 2025 Haziran aylık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili yengeçler, bu ay size güzel haberlerim var. Evet, Güneş 21'ine kadar İkizler Burcu'nda, 21'inden itibaren Yengeç Burcu'na geçecek. Sizin döneminiz başlıyor. Bu ay doğan tüm yengeç burçlarımızın da doğum gününü kutluyorum. Sağlıklı, mutlu, başarılı, güzel bir yıl dilerim size. Yükselen yengeçlerimiz sizin için de çok özel bir dönem tabii ki. Enerjiniz, yaratıcılığınız artıyor. Dikkat çekiyorsunuz, fark ediliyorsunuz. Gezegen geçişleri de gerçekten bu ay size tam destek veriyor. Öncelikle ayın ilk döneminde, ilk haftası içerisinde Merkür ikizlerde, Güneş ikizlerde olduğu için birazcık hani iç dünyanıza çekilmeniz, biraz Mayıs ayında devam eden konularla ilgilenmeniz mümkün. Burada hani daha çok yalnız başınıza yapacağınız işlerle de uğraşabilirsiniz. Sağlık konularınız, kontrolleriniz olabilir. Biraz hani böyle inziva, maneviyat gibi konular, hani zihinsel anlamda, duygusal anlamda şöyle bir gözden geçirme, tefekkür içerisindesiniz. Enerji toplamaya çalışıyorsunuz ki bunu da başarıyorsunuz aslında. Zaten bir tatile gitmek için, böyle bir yolculuk yapmak için, biraz inziva için de güzel bir dönem. Bunu değerlendirin Haziran'ın ilk haftası içerisinde. Venüs 6 Haziran'da Boğa burcuna geçecek. Bu güzel. 12. evin, 11. evinize geliyor ki Venüs burada olmayı sever. Aynı zamanda Boğa'da zaten yönetici, çok güçlü. Demek ki biraz keyif, eğlence, sosyalleşme, aşk. Hani buralarda Venüs desteği almaya başlıyoruz 6 Haziran'dan sonra özellikle. Arkadaşlarla daha fazla keyifli programlar olabilir, davetlere katılabilirsiniz. İlişkileriniz bu dönemde biraz daha hani romantik konular, fırsatlar çıkabilir. Parasal konularda da Venüs Boğa'da oldukça güçlüdür. 11. ev kazançlar anlamında da yardımcı olabilir size. Ve Merkür 8 Haziran'da Yengeç'e geçecek. Ardından hemen 9 Haziran'da Jüpiter Yengeç'e geçecek. Bakın hemen ayın 8'inden 9'undan sonra enerjiniz güçlenmeye başlıyor. Üstelik şans gezegeni Jüpiter sizinle bir yıl boyunca 30 Haziran 2026'ya kadar. Jüpiter'in büyük koruması altındasınız ki Jüpiter yengeçe bayılır. Çünkü orada yücelir. Bir gezegenin yücelmesi demek hani kendine ait özellikleri çok rahat, çok güçlü bir şekilde ortaya koyabildiğini anlamına gelir. Büyük şans demek Jüpiter. Hem maddi anlamda hem manevi anlamda büyüme, gelişme imkanları veriyor. Bereketli ve cömerttir Yengeç burcunda. Bu da sizi her anlamda şöyle bir korumaya alacak. Hayatınızda daha fazla kısmet getirecek. En son 2013 Haziran 2014 Temmuz arasında Jüpiter Yengeç'teydi. O dönemi şöyle bir gözden geçirebilirsiniz. Bu geçişi sırasında Tabii ki hemen yanında Merkür de var bu ayın ilk günlerinde. Biraz zihinsel anlamda sizi çok etkileyecek. Hani yeni şeyleri öğrenme konusunda meraklı olacaksınız. İletişim konuları, internetle ilgili, teknolojiyle ilgili çalışmalar, bilimsel konular, bununla birlikte işte okumak, yazmak, eğitim gibi konularda önemli fırsatları hemen getirebilir size ya da belki ufkunuzu açabilir. Siz bu tarz niyetleri, bu tarz beklentileri çok fazla hissetmeye başlayabilirsiniz. 11 Haziran'da 20 derece Yay burcunda dolunayımız var. Bu dolunay 6. evinizde meydana gelecek. Dolunayın olduğu yerde böyle bir tamamlanma, bir dönüşüm var. Bir karar verme aşamasındasınız. Burası günlük hayatınız, işiniz, mesleğiniz, çalışmanız, sağlığınız, alışkanlıklarınızla alakalı. Yani belki iyileşmeler, hani sağlıkla ilgili bir sorunun çözümlenmesi, işte işle ilgili bir konu varsa hayatınızda bununla ilgili bir karar verme sürecinde olabilirsiniz. İş arayanlar için fırsat da gelebilir tabii ki mesleki konularda. Günlük hayatınız, işte yardım aldığınız kişiler, hizmet aldığınız kişiler, evcil hayvanlarınızla olan konular. Bu alanlarda da bazı düzenlemeler, yenilikler olabilir genel itibariyle. Dolunayın yöneticisi Jüpiter, o da burcunuzda, yanında da Merkür var. Hani biraz iş konuları, günlük yaşam, sağlık konularında etkili bir dolunay olduğunu söyleyebilirim. Lütfen kişisel doğum haritalarınıza bakınız. Özellikle değişken burçlar, yay, ikizler, başak ya da balık, 20 derece ve yakınlarında gezegenleriniz var mı? Eğer varsa dolunay tabii ki haritanızla daha çok temas edeceği için etkileri daha güçlü olabilir. Ve dolunayın ardından Mars 17 Haziran'da Başak Burcu'na geçecek. Şimdi Mars enerjimizi nerelere daha çok çaba harcadığımızı, hayatta mücadele ettiğimizi gösterir. Başak Burcu'na geçen bir Mars 3. evinize doğru yönleneceği için artık para evinizden çıkacak. Çünkü gerçekten burada yordu sizi bir süredir. Kontrol edemediğiniz harcamalar oldu. İşte para konularında böyle çok fazla belki çalıştınız, çabaladınız. Şimdi burada rahatlıyoruz. Mars Başak Burcu'na 3. evinize gelecek. Artık biraz daha hareket var, İletişim var, zihinsel anlamda bir hareketlilik var. Yeni şeyleri öğrenme konusunda daha aktifsiniz. Kurslara gidebilirsiniz, eğitimlere katılabilirsiniz. Seyahatler artabilir. Mars 3. evinizdeyken biraz hani yakınlarınızda olup bitenlere daha fazla efor sarf ediyorsunuz. Bu belki kardeşlerle ilgili mevzular, yakın ilişkiler, komşularınız, yakın iş arkadaşlarınız. Hani buralarda zaman zaman biraz tabii ki daha fazla kontrol, daha fazla mücadele ve çatışma enerjisi yaratabilir Mars. O yüzden sözlerinize dikkat edin. Aşırı kontrolcü olmamaya çalışın. Trafikte de daha bir dikkatli olmakta fayda var.
Ve Güneş ayın 21'inde burcunuza geçişini yapıyor. Yaz gün dönümü sizin döneminiz başlıyor. Yaz mevsimini de artık daha güçlü bir şekilde hissetmeye başlayacağız. Güneş yaratıcılığınızı arttıracak, parlayacaksınız. Yaşam enerjiniz güçlenecek. Başkalarının da tabii ki daha fazla dikkatini çekebileceğiniz bir dönem sevgili yengeçler. Ve 25 Haziran'da burcunuzda yeni ay doğacak. Ve 4 derece yengeç burcundaki yeni ay Jüpiter'le de birleşiyor. Yani yılın sizin için en önemli yeni ayı ve yengeçteki Jüpiter'le birleşiyor. Gerçekten Güneş-Jüpiter kavuşumlu, Güneş-Ay kavuşumlu böyle süper bir yeni ay döngüsü. Hani sanki olanaklar, fırsatlar var ve her anlamda hayatınızda Jüpiter size bir şeyler sunmak istiyor. Hedeflerinizi doğru belirleyin. Bu bir eğitim olabilir. Kariyerle ilgili bir girişim, ilişkilerle ilgili bir konu, yurt dışıyla ilgili beklentileriniz olabilir. Şimdi hedeflerinizi belirleyip adım atma dönemindesiniz. Başlatma dönemindesiniz ve bu dönemde de Jüpiter'in tam desteği sizinle olacak. Lütfen yine kişisel haritalarınıza bakınız. Özellikle güneşiniz ve yükselen burcunuz 4 derece ve yakınlarındaysa bu Jüpiter kavuşumunu tam dereceden alabilirsiniz. Yani doğum gününüz 21 Haziran'la 29 Haziran arası ise çok güçlü etkiler alabilirsiniz bu yeni aydan. En şanslı etkiyi alan burçlardan biri olabilirsiniz. Ve ayın sonuna doğru Merkür, hızlı bir Merkür var. Ay başından itibaren 3 burç değiştirecek. Bu sefer Aslan burcuna geçecek. Yengeçten ayrılacak. 26'sından itibaren para hesapları, iş konuları, ticari aktivitelerde zihniniz daha hızlı çalışmaya başlayacak. Tabii ki iş fırsatları ve ticari fırsatlar da getirebilir. Ama paranızı yönetme, yatırım kararları, bazı alışverişler için filan da yine Merkür burada daha hızlı, daha aktif bir şekilde çalışacak. Hızlı bir Merkür hayatımıza çok şey getirebilir. Çünkü aklımızı ve düşüncelerimizi yönetiyor. Ay boyunca 3 burç değiştireceği için farklı farklı konulara ilgimiz var ve oldukça hareketli, çok yönlü bir ay geçirebiliriz. Ama ayın genelinde genel olarak şans sizden yana ve bir yıl boyunca da bu şans, büyük şans sizinle olacak sevgili yengeçler. Hepinize sağlıklı ve güzel bir ay dilerim. Hoşça kalın.